Günler diliyorum.
Lan buraya mı otur gel.
Orada konuşsam olur mu?
Buyurun, tabii tabii.
Var. Şöyle kitap daha
Konuşalım.
Tabii ki buyurun.
rahat olur. Şöyle de şey yapalım. Geçen ay biliyorsunuz Düşler Dünyası olarak her ayın son pazar günü bir araya geliyoruz. Bu etkinliği yapıyoruz. Geçen ay da Resul Civcik Bey'di. Ben de imza gününe geldim. Eskiden beri arkadaşız. Resul Civcik Bey'e daha sonra dedim ki, Resul Civcik dedim, takvime baktım. Gelecek ay dedim. Kasım ayı 24 Kasım 2024. Ben de rakamlarda, sözcüklerde böyle uyumlu olanlara dikkat ederim. Dikkatimi çekti. 24 Kasım 2024 dedim.
Cevdet Bey hoş geldin.
Öğretmenler Günü. Ben de dedim bu mesleği yapıyorum. Dedim gelecek ayı bana ayırsanız sevinirim dedim. O da sağ olsun İsmail Başkan'a söylemiş. O da zamanı bize ayırmış. Benim köyüm Gaziantep'in 45 kilometre kuzeyinde dağlık bir köydür. Biliyorsunuz ırmak, onun küçüğü çay, onun küçüğü dere. Derenin de doğal, ben doğal olanları söylüyorum. Derenin de küçüğüne biz öz deriz yöresel olarak. Öz. Ondan daha küçüğü arık var fakat ark diyoruz. Arık ise elle yapılan bir parmak kalınlığında su aksa bile onun adı arıktır. Ama ondan söz etmiyorum. Dereden daha küçük, kışın akan, yazın kuruyan bir dere şeklidir. Derenin küçüğüdür. Bizim köyde de ilkokul 4'te öz bir taştı, bir taştı ki biz gerilere doğru çekile çekile gidiyoruz. Çocuk ağzıyla, kendi yöresel ağzımla bakın diyoruz şu masa büyüklüğünde koca koca taşları devirip geliyor.
Sen otur buraya, ben oraya oturayım. Gel.
Sular genişleyerek geliyor, biz geriye çekiliyoruz, sular yine genişliyor derken yaklaşık 50-60 metreden daha geniş bir şekilde öz dağılmaya başladı.
Tamam.
Halbuki normal genişliği özün 1-1,5-2 metre genişliğindedir. Tabi orada bizim köyde bizim zamanımızda ben ilkokuldayken kuyudan su çekerdik. Kuyumuz da köyün 50 metre batısında 10 metre derinliğinde bir dikdörtgen şeklinde bir kuyuydu. Yazları da iner dipten tasla kovaya doldur yukarı çekerdik. O günleri yaşadık. Deremiz doldu. Deremiz dolmakla kalmadı. Tabii ertesi gün seller sular durdu. Durdu ki kuyular, bazı evler, bazı tarlalar yok oldu. Bizim kuyu da yok oldu. Hem de okulun demin 50 metre yukarısındaydı, kuzeyindeydi. Bizim kuyu yok oldu. Yok olmakla kalmadı. Bir baktık ki kuyunun 1 metre yükseğinde kumlar, taşlar yığılı. Onun üzerine ilkokul 4'te işte 10 kıtalık bir şiir yazmıştım ama onu sonra kaybettim. Onun sadece bir dörtlü aklımda. Büyük kuyu, kuyunun adı da Büyük Kuyuydu. Bir de bizim köylü Gaziantep ağzıyla Acer'e de, yeniye de Acer deriz. Bir büyük kuyumuz vardı, bir de Acer kuyumuz vardı. Bu büyük kuyuydu. Büyük kuyu ne güzelsin gerçek. Suyun vardır bize içilecek. Sensin bize su verecek. Sensin büyük kuyu, büyük kuyu diyordu. İlkokul öğretmenim rahmetli oldu 2-3 sene önce. 24 Kasım'da da onu son öğretmenler gününde arayan benim. Allah rahmet eylesin, 2-3 sene önce öldü.
Onun üzerine baktı, baktı, beğendi ama o aklımın bir kenarında kaldı. Lise, ortaokul lisem biraz verimli geçmedi. Lisede divan edebiyatına merak saldık. Fakat sayısalcı olduğum için o yarıda kaldı. Üniversite 3'te antolojiye ben 6 tane şiir gönderdim. O şiir kabul edilince özgüvenim gelmeye başladı. O gündür bugündür yazıyoruz. 24 Kasım Öğretmenler Günü olması vesilesiyle ben burada aramızda öğretmen olanların hepsinin gününü kutluyorum. Yakınlarında öğretmenlere de selam gönderiyorum. Kendileri söylerlerse mutlu oluruz. Ben de şu anda Sefaköy Anadolu Lisesi'nde fizik öğretmenliği yapıyorum. 8 yıldır o okuldayım. Küçükçekmece, Bağcılar'da birçok okulda çalıştım. Avcılardan Bağcılar'a dolaştım. Her yerde öğrencilerim karşıma çıkar. Çok şükür epey emek verdik. Biz de öğrencilerimizle iletişimimizi sürdürürüz. Ben de tabii mesleğin içinde olduğum için biraz da şiir yazdığımız için gerek serbest vezinde gerek ölçekli, hece ölçekli olarak yazıyoruz. Bu vesileyle öğrencilere buyruk, öğretmene vasiyet buyruk şeklinde şiirlerimiz olduğu gibi öğrencilerin bize yazdıkları, benim öğretmenlere yazdıklarım ve eğitimin ortamına yazdığımız şiirler var. Ben de bugüne özel olmak üzere yazmış olduğum geçmişte şiirlerden bir tanesini okuyacağım. Bu şiirimi Düşler Dünyası. Kapaktan kısa bir söz etmek istiyorum. Yayın evi sahibi, Yalın Yayıncılık sahibi arkadaşım. Mühendis kendisi, makine mühendisi. Ohrid gezisi, okul gezisi yapıyoruz. Geçen yıllarda Balkan turu gezisi yapıyorduk. Ben de gezi kolundaydım. Oraya beraber geldik. Ohrid Gölü'nde kendi makinesiyle çektiği fotoğraf. Orada Ohrid Gölü'nün kenarında oturup dururken, orası biliyorsun dünyanın en güzel yerlerinden birisi. Dedim ya yani düş gibi burası dedim. Yani düşlerim sanki denizin dibine düşmüş, gölün dibine, bizim Van Gölü büyüklüğünde bir yer biliyorsunuzdur. Sonra oradan adı Düşlerim Düştü oldu. Öğrenciler de anlatırken dedim ki, hocam niye adını böyle koydunuz dediler. Dedim ki ya dedim, ben uzay bilimleri dersine de giriyorum fizik öğretmeni olduğum için. Ya dedim evrenden, gökyüzünden, galaksiden alıp, gökadadan alıp, yerin yüzüne, oradan da denizin dibine düşen düşlerimizi geri alıp uzaya doğru diyorum kendimizi kurtarmak, hep mücadeleden vazgeçmemek adına düşlerim düştü dedim. Bu da benim içinde dahil bulunduğum ve üyesi olmaktan mutlu olduğum Düşler Dünyası'nda da adı uyumlu oldu. Ben de bunun için dedim ki hem 24 Kasım 2024 tarih uyaklı hem de Düşler Dünyası'nda Düşlerim Düştü şiirimi imzalamak istiyorum dedim. İsmail Aydoğmuş başkan da sağ olsun kabul etti, bize çağırdı buraya. Sağ olsun.
Soruları var. Bak Aylin Hanım bir şeyler soracağım ben diyor.
Evet.
Vallahi soracağım.
Daha sonra sorsun, şeyden sonra bir sunumumuzu yaptıktan sonra.
Tamam, olur, tamam. O zaman iki tane şiirinizi alalım sizden. İki şiirinizi.
Teşekkür ederim.
Bir şey
Bir de yeni kitabınızın tanıtımını istiyorum.
Evet, sağ olun. Şimdi bir de az önce şiirimize bakarken Şu kitabı da Resul Civcik dedi ki ben bu kitabı beğenmiyorum dedi. Ya kardeşim dedim, şey dedim. Sadece Salgın Günleri şiirini yazmadım orada dedim. Salgın Günleri döneminde tarih aralığındaki o 4 yıl içindeki yazmış olduğum bütün konularla ilgili şiir var şimdi dedi. Daha sonra baktı, ha varmış dedi. Bunu da öylece kabul etti sağ olsun. Yani bu da son iki şiirim bunlar. Evet.
Hocam beğenmiyorum derken pandemi şiirleri zannettim ben ya.
Tamam da salgın günleri içerisindeki şiirler, salgın yılları şiirler. Diğer adı salgın yılları da oylama yapmış, salgın günleri önde çıktı.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Eğitimle ilgili şiirimiz. Beni gör öğretmenim. Öğretmenim, ben de sınıftayım. Parmak kaldırıyorum. Beni gör, bana bak öğretmenim. Hep sesleniyorum. Beni duy, beni fark et öğretmenim. Öğretmenim, sen sor, bilmezsem, anlamazsam da, çizemezsem de, çözemezsem de sen hoş gör. Sabret öğretmenim. Bazen kızsan da beni bırak, beni ne bırak ne terk et öğretmenim. Öğretmenim, bana konuşma sus diye bağırma, beni hiç diye çağırma. Benim bir adım var, adımla anılmaya muradım var. Sen adımla seslenirsen bil ki tadım var öğretmenim. Öğretmenim, sen beni seversen, arada bir översen, hani kötü ödevime bile yalancıktan da bir aferin dersen, say ki hevesim aldım öğretmenim. Bundan sonra sen ne anlatırsan bil ki anladım öğretmenim. Öğretmenim anlat bana dersi, anlat bana hayatı anlat. Bana davranma sert, arada tekrar et. Duygularından da biraz ilet. Sen değer verirsen gerisi bana ne dert öğretmenim. Öğretmenim, bilgi çağında olsak da ilk kaynağım sensin. Bana bilgileri öğret. Yalnızca bilgi değil, bana yurttaşlığı, bana insanlığı, bana adamlığı öğret öğretmenim.
Bravo, bravo.
Öğretmenim, ben bir öğrenciyim. Sanma ki sadece bir iskelet. Göğsümde bir kafes, üstünde de iki kürek var. Ben bir insanım, göğsümün solunda, sol küreğimin altında tek seni değil, bütün insanlığı kucaklayacak koskoca bir yürek var öğretmenim. Koskoca bir yürek var öğretmenim. Teşekkür ederim.
Bravo.
Bir şiirinizi daha alalım. Yeni kitabınızdan olabilir.
Onu son ikinci sefere alalım.
Evet.
İkinci sefere alalım.
Yeter. Teşekkür ederiz.
Alacağımız kalsın.
Oldu.
Evet.